E, önerisi ancak sizin isteğinizle olur.
Evet, doğru.
Yani siz, siz ağrınızdan kurt, ağrınız varsa ağrınızdan kurtulmak veya bir sorunuz varsa sorunuzdan kurtulmak amacıyla yaparsınız.
Aynen öyle. Hı hı.
Veya ha, ya kardeşim buna ameliyat olmazsa ilerler seni kötü duruma sokar. Yani tabloyu gösterdiğiniz zaman ameliyat olur.
Tabloyu gösterirsiniz tabii ki. Hı hı.
Ama e, hastaların ameliyat olma nedenlerinden en önemlisi ağrıdır.
Hı hı.
E, hastaları size getiren, yani doktora getiren şey genellikle ağrı nedeniyledir veya hani çözemediği sonuçlardır.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Yani, e, bizim e, e, hastaların bize e, genellikle ağrı nedeniyle geldiğini bildiğimiz için ve bizim amacımız da biz bu ağrıyı nasıl çözeriz?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani tabii ki e,
İlla peki hocam sözünüzü kesiyorum ama e, cerrahi yöntemler gerekiyor mu? Yani ilaç tedavileri de var mı bu hastalıkların?
kesinlikle yani e, biz bu işleri yapmadan önce ilk önce bir hastayı dinlendirmeye al, al, almamız gerekiyor. Ya işte daha demin de onu bahsettim. Her hastaya direkt ameliyat denmez.
Hı hı.
Yani ilk önce bir e, ya kardeşim ben sen burayı kötü kullanıyorsun.
Hı hı.
Ya biraz e, işte senin elini korumaya alalım.
Hı hı.
Bir e, işte bir kılıf verelim, bir atel verelim.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu atel senin biraz baş parmağını korusun.
Hı hı.
Eğer ağrıların devam ederse, gerçekten hani artık bununla sen idare edemeyecek pozisyona gelirsen, hani elini kolunu kullanmanda güçlük oluşursa o zaman biz bu ameliyatı yapalım diye söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Hiçbir hastanın yani aynı gün geldi ya benim bir iki gündür ağrım var.
Hı hı.
Böyle bir e, ameliyatın yapılması çok doğru değil.
Tabii.
Yani benim e, hastalara hep söyledim ya altı aydan fazla ağrınız var ise bu sizi eğer artık altı aydan fazla uzun süre sizi hayattan koparmaya başladıysa ve elinizi kolunuzu kullanmak ya ev işinizi yapmak, kendi öz bakımınızı yapmak konusunda sıkıntılar yaşamaya başladıysanız o zaman ancak ameliyat olun.
Hı. Evet, sosyal yaşamdan da koparıyorsa. Hı hı.
Yoksa yani hani bir iki günlük ağrım var, ya ne olursunuz biraz bekleyin, kendinizi kollayın, işte bir dinlenmeye alın kendinizi, eğer geçmezse ancak o zaman ameliyat yapalım diye söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Harika.
Ama e, yani hani eğer bir şey de sizi çok rahatsız ediyorsa ya ben bunu sonuna kadar bekleyeyim, ya iyice kireçlenme artsın, ben bu ağrılarla yaşarım zaten.
Hı hı.
Ya hayat konforunu da biraz artırmak lazım. Bizim ana dertlerimizden bir tanesi o.
Maalesef evet.
Sizin hayat konforunuzun yeterli düzeyde sağlanması gerekiyor. Ya baş parmağı devamlı ağrıyor.
Hı hı.
Baş parmağın kökünde devamlı ağrı var. Ben bu e, şeyle yaşayayım gideyim. Eskiden biz zaten bunu söylüyorduk. Ya sen bu ağrılarla yaşamaya devam et. Yani hani iyice sonu gelmeden biz bu ağır ameliyatları yapmayalım diyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi İşte birazcık daha erken safhada biz bu işi yapabiliriz. Bizim hani korkularımız var demiştik ya, işte orada kemiği alacağım, buradan buradan tendonu alacağım.
Hı hı. Yani evet.
Korkuları, hastaya zarar verme korkuları azaldı.
Hı hı.
Ya biz bir e, küçük üç tane delikle biz bu işi yapabiliyoruz gördük.
Hı hı.
Yani hastaya zarar vermiyoruzu gördük.
Bu ne zaman görmeye başladık Türkiye'de? Bu ameliyatlar ne zaman yapılmaya başladı hocam?
Ee, yani herhalde bir e, altı yedi sene öncesinde. Tabii sadece Türkiye'de değil, e, yurt dışında da bu ameliyatlar çok yeni.
Hı hı.
E, bir kere küçük kameraların e, ortaya çıkması, iki nokta dört iki nokta yedi kameraların ortaları, ortaya çıkması doksanlar civarı, doksan doksan beş civarı, hani ilk başta deneysel aşamada yapılmaya başlıyor, ondan sonra yaygınlaşıyor.
Hı hı. Hı. Hı hı. Evet.
Ee, Türkiye'de de e, bu işin öncüleri hocalarımız var.
Hı hı.
Benim bu işe başlamam iki bin beş iki bin altı seneleri.
Hı hı.
Ee, bu iki bin altı senelerinde işte bu kapalı ameliyatların e, yapılabilirliğini ve işte yap-, yapılması gerektiğini kendime <laughs> söyleyip bunun hakkında yurt dışında eğitimler aldım.
Evet. Hı hı. Almanız.
Ha, bu baş parmağı ne kadar süredir yapılıyor? Ya tabii küçük eklemleri yapmaya başlayınca el bileği gibi hani böyle küçücük yerlere kamerayla işlemler ve el becerileriniz artmaya başlıyor.
Hı hı. Evet. Mikro cerrahi bunlara mı deniyor zaten? Değil mi?
Yok, değil. <laughs> Değil.
<laughs> Değil.
Bu, bu endoskopik veya işte artroskopik ameliyatlar.
Ha, endos. Okey.
Mikrocerrahi tamamen farklı bir iş.
Farklı.
Ama benim e, ihtisas dallarımdan e, en önemlisi zaten mikrocerrahi.
Hı hı.
Ya bir de hani e, insanın mikroskop kullanıp bir işleri yapması, televizyona bakıp bir işleri yapması gibi sizin aslında el göz koordinasyonunuzu sağlamanızı sağlıyor.
Vay vay vay.
Tabii e, hani bir e, artık direkt gözle yapmıyorsunuz, bir televizyona bakarak yapıyorsunuz ameliyatı.
Hı hı.
İçeri kamerayla giriyorsunuz, televizyona bakıyorsunuz. O sırada öbür eliniz işlemeli. Yani gözünüz e, karşıdaki ekranı görüyor ama direkt yapacağınız yeri görmüyor. O sırada sizin diğer elinizle oradaki işlemleri tamamlamanız gerekiyor. Tabii bu bir öğreti e, düzeyi gerektiriyor.
Kesinlikle.